İşte bize hep şey diyorlar, Suriyelilerin e, işte suç oranı çok düşüktür diye böyle bir e, bilgi paylaşmaya çalışıyorlar. Algı, propaganda yapmaya çalışıyorlar. Ama Hatay'da çok ilginç verilere e, biz ulaştık. O da şu, iki bin on bir yılında e, Hatay e, Adalet Sarayı'nda e, ağır ceza mahkeme sayısı birmiş. Ama şimdi beş mahkeme olmuş. E, asli ceza e, mahkeme sayısı dörtken şu an on olmuş. Şimdi Hatay nüfusu, az önce e, de Gülcan Hanım da anlattığı gibi Hafa, Hasa, Hatay nüfusu bu kadar katlanarak büyümedi. Ama ilave bir yabancı nüfus oraya yerleştirildi. Dolayısıyla e, şimdi eğer bunlar hiç suç işlemiyorsa o zaman bir yeterli olurdu. <laughs> Şu an hani biri beş, dördü de on çıkartır, çıkartarak zaten görüyoruz ki çok ciddi bir e, kriminal olaylar dönüyor orada. Biz S Kuşağı platformu olarak seksen bir ilde şimdi bu çalışmayı yapıyoruz. iki bin on bir yılındaki mahkeme sayıları illerimizde neydi? Her il. E, şimdi mahkeme sayısı nedir? En azından bize bir kabaca bir e, rapor veya bir, bir fikir verebilir.